Herkese merhabalar. Asistanım Kimya ders kanalındasınız. Ben kimya öğretmeni Mehmet Okuyucu. Bugünkü videomda özellikle öğretmen arkadaşlarım için son zamanlarda malumunuz herkes uzaktan eğitimle ilgili çalışmalar başlatıldı. Bununla ilgili arkadaşlar tabii ekipmanlar lazım, altyapı lazım. Bunlarla ilgili sorunlar adına böyle bir video arkadaşlar çekmeye karar verdim. İnşallah sizler adına bir çözüm olacaktır. İşte uzaktan eğitim nasıl yapılır, hangi programlar kullanılır, tabletinizin özelliği nelerdir gibi, işte bu kalemli yazma programları hangileridir gibi bu tür soruların yanıtlarını vermeye çalışacağım. İlk etapta kendi kullanmış olduğum tabletten bahsetmek istiyorum. Onun özelliği adına şuradan ayarları açıyorum. Arkadaşlar benim tabletim Samsung S3 Tab denilen bir model. Bunun arkadaşlar kalemi var. Şu şekilde bakın, screenshot yapıyorum. Böyle bir özelliği var. Ekran notu alıyorum. Ekran notu aldıktan sonra burada ekran üzerine yazılar yazabiliyorsunuz. Şu şekilde. Tabletimin modelini göstermek istiyorum. SMT820 Samsung'un arkadaşlar ismini de yazayım tabletimin. Samsung S3 dediğim tablet. Fiyatı ise bilebildiğim kadarıyla şu günlerde malumuz her şeyin fiyatı arttı. 4700 liraya satılıyor diye biliyorum. Tabi ucuza uygun fiyatlara da bulma ihtimaliniz vardır. Ama bu fiyatta aşağı yukarı satıldığını biliyorum. Gayet başarılı bir tablet. E, işinizi görür. Bu S3 modeli Samsung'un S Pen dediğimiz sistem arkadaşlar. Kalemli özellikle. Sizlere de zaten kalemli olmasını tavsiye ediyorum. Ya da bu tabletin yerine arkadaşlar grafik tablet de kullanabilirsiniz. Yani normal tablet değil de bilgisayara bağlı grafik tabletlerde de kullanabilirsiniz. Orada da Wacom denilen tabletleri öneriyorum. Şu günlerde de onların fiyatları baya baya arttı. Onun dışında arkadaşlar S4 var model olarak, S5 var. Onların fiyatları biraz daha tuzlu. Ama dediğim gibi bu tablet sizin işinizi görür. Gelelim Screen Record dediğimiz programa. Yani ses kaydı, görüntü kaydı, ekran görüntüsünü nasıl alacağız? Bunu hangi programla yapıyorsunuz? Bunu sizin için paylaşayım. Arkadaşlar benim kullandığım program, bunun hemen ekran görüntüsünü alayım şu şekilde. Mobizen denilen programı kullanıyorum. Güzel bir program. İyi record yapıyor. Hem görüntü kalitesi de iyi, ses kalitesi de iyi. İsterseniz kendi görüntünüzü de arkadaşlar ekran kaydında gösterebiliyor. Kamerayı açabiliyor. Ama ben genelde bunu kullanmıyorum. Çünkü öğrencinin dikkati bozuluyor. Resme bakacağı yerde arkadaşlar bizlere bakıyor. O biraz odaklanma sorunu yaşattığı için onu ben açmıyorum. Mobizen programını arkadaşlar ben Pro'sunu satın aldım. Yıllık 110 liraydı. Geçen yıl almıştım. Tabi demo programı da vardır. Yani o şekilde de kayıt yapabilirsiniz ama orada da video kaydettiğiniz zaman arkadaşlar sticker'ı çıkıyor. Yani videonun altına, o da hoş bir görüntü oluşturmuyor tabi.
Yani Pro almak daha iyi geliyor bana göre. Tabi video çekimi bittikten sonra onu düzenlemeniz lazım. Movie Maker dediğimiz. Orada da InShot programını kullanıyorum. Çünkü YouTube size'ı, Instagram'da arkadaşlar özellikle IGTV size'ları çok farklı oluyor. Hepsini aynı videoyu kullanamıyorsunuz. Taşa da biliyor, sığmaya da biliyor ya da küçük de gelebiliyor. Oradan InShot programıyla arkadaşlar videonuzu edit yapabilirsiniz. O da güzel bir program. Tavsiye ederim. Gelelim arkadaşlar yazı yazma. Özellikle çok sorduğunuz şeye geliyorum. Yazı yazdığınız program nedir? Burada alternatif iki tane programım var benim. Eğer Metamoji Note denilen programı kullanacaksanız kesmiş olduğunuz soruların fotoğraflarını arkadaşlar Metamoji Note'a ekleyebilirsiniz. Bakınız bir tane örnek yapayım sizler adına. Şu şekilde yapayım arkadaşlar. Metamoji Note'u açıyorum. Buradan mesela boş bir sayfa açayım. Create Note diyorum. Buradan boş sayfayı açtım. Misal bir tane soru fotoğrafı yerleştireceksiniz. Add photo diyeceksiniz. Add photo arkadaşlar from album ya da fotodan. Mesela buradan şu soruyu ekleyelim. High kalite olsun. Yüksek kalite. Buradan sorunuzu yerleştirdikten sonra çözüme geçebilirsiniz. İşte renk değişimi var, alternatifler var, opsiyonlar çok. Buradan arkadaşlar yazınızı istediğiniz şekilde yazabilirsiniz. Record yaparaktan. Bu bir tabi alternatif bir yazı yazma programı. Güzel bir program, tavsiye ederim. İstediğiniz şekilde fotoğraflarınızı seri bir şekilde yerleştirip böyle 10-15 tane soruyu arka arkaya çözebilirsiniz. Her bir sayfaya ayrı bir soru fotoğrafı koyaraktan çözme şansınız var. Ya da şunu da deneyebilirsiniz. Bunu da göstermek istiyorum. Arkadaşlar PDF okuyucu program var. Oxodo dediğim program. Bu programda arkadaşlar Oxodo'da istediğiniz kitabın PDF'ini açıp üzerinde yazı yazabilirsiniz. Bakınız bu en sağlıklısı bence. Çünkü Metamoji Note'da ayrı ayrı kesip kopyalamanız lazım. Ama Oxodo'da tamamını o anda görebiliyorsunuz. Mesela açayım bir tane. Mesela Ali Dinç Sönmez hocamın notlarından bahsedeyim. Açayım mesela. Buradan mesela simya nedir? Bakınız bu kadar büyüyebiliyor. Üzerinde yazılar yazabilirsiniz. Hatta bunun ekran görüntüsünü alıp istediğiniz tarzda çocuklara da gönderebilirsiniz. Ama da güzel bir program. Tavsiye ederim onu da. Gelelim arkadaşlar, online ders hangi programda yapıyorsunuz? İlk etaplarda ben Skype'ı denedim. Skype çok verim alamadım. Orada ses kalitesi biraz düşüktü. Birkaç kişi bağlandığı zaman. Zoom denilen program var arkadaşlar. Gayet başarılı. 100 kişi bile girdiği zaman donmuyor. Onu tavsiye ederim Zoom programına. Güzel bir program. Bunun üyeliği de çok basit. Yalnız ücretsiz olduğu için 40 dakika en fazla ders oluyor.
40 dakikaya kadar ders anlatabiliyorsunuz. Hatta anlattığınız dersi kayıt bile edebiliyorsunuz. Onu da istediğiniz platforma yükleyebilirsiniz. YouTube'a, Instagram'a. Onu da ayarlaması çok basit. Schedule'dan giriyorsunuz bu şekilde. Dersin adını yazın. Mesela diyelim ki 11. sınıflara ders vereceksiniz. Ya da özel bir öğrenciye ders vereceksiniz. Buradan ismini yazıyorsunuz. Tarihi yazıyorsunuz. İşte 1 Nisan'da dersimiz olsun. Saat olsun. Kaçta vereceksiniz? 18'e verelim dersi. 40 dakika oluyor en fazla. Onun da ayarlamasını yapın şöyle. Zaten orada da gösteriyor. Bakın şöyle bir kod var. Password dediğim kod. Görüyor musunuz? Burada 069 499. Bu kodla girdiğiniz zaman arkadaşlar karşıdaki öğrenci sizin dersinize girebilir. Tabi bunun önemi yok şu anda. Bunları yazdıktan sonra done diyorsunuz. Tabi karşıdaki öğrenciyi davet etmek için Add Invites var. Add Invites'a girdiğiniz zaman burada değişik platformlarda arkadaşlar bu dersin linkini gönderebilirsiniz. Ama size tavsiyem WhatsApp'la gönderin. Onun için şuraya Copy to Clipboard denilen yeri tıklayın. Linki kaydetti. Buradan da WhatsApp arkadaşlar bu linki kaydedin. İstediğiniz öğrenciye ya da gruplara gönderin. O gruplardaki kişiler de o linki tıklayaraktan sizin dersinize arkadaşlar o saatte girmiş oluyorlar. Ve bu şekilde dersinizi veriyorsunuz. Zaten bir iki deneme yaptıktan sonra göreceksiniz çok basit, kolaylıkla halledebileceğinizi arkadaşlar görmüş olacaksınız. Evet, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur sizler adına. Kendi tecrübelerimi sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beğenirsiniz umarım. Bu videoyu beğenirseniz, videonun altına yorum yaparsanız da ayrıca mutlu oluruz. Kanalımıza abone olaraktan da arkadaşlar destek verirseniz de ayrıca mutlu olmuş oluruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.